Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir yayına da Pazar bülteni ile karşınızdayım. Dolu dolu bir bülten var. Oldukça keyifli, güzel maçlara yöneldik. Bu videoyu cumartesi günü çektiğimden dolayı cumartesi neler oldu bilemiyorum. Ama cuma günü tamamıyla ücretsiz Telegram grubundaydık. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuna hepinizi bekliyorum. Aynı zamanda beni mutlaka abone olarak izleyin. Çok zor değil arkadaşlar. Sol tarafta bir abone ol tuşu var. Sağ tarafta da bir zil işareti var. Zil işaretini tıklayacaksınız ki bir dahaki videodan haberdar olabilirsiniz diye bildirimleri mutlaka açmayı unutmayın. Cuma günü neler yaptık? Cuma günü maalesef ana kuponumuz gelmedi ve bizimle birlikte tüm dünyada Bayern Münih yüzünden yattı. Maçı 1-0 kazandı. Maalesef gollü maç bekliyorduk ama olmadı. Tabi grupta benim paylaştığım 4.90'lı bir kuponumuz vardı. O geldi çok güzel orandan. PSG Monaco maçında da Oben'in ve Armando'nun paylaşmış olduğu ilk yarı karşılıklı gol, <coughs> ilk yarı 1.5 üst, <coughs> canlıdan ilk yarı 2.5 üst, daha sonra Monaco'nun ikinci golü ortaya 2.5 üst daha, ne dediysek hepsi gelmiş oldu. Birkaç tane daha canlı aldık. Onlar da geldi tabii ki çok güzel bir şekilde. Dünü fena bir şekilde kapatmadık diye düşünüyorum. Gelelim YouTube'da neler yaptık. Hannover Hertha Berlin maçında zaten basit bir maçtı. Karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınacağını, her iki arada da gol oluru önermiştik. Maç 2-2 bitti. Hamburg Braunschweig maçında da gene maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste ve her iki arada da gol olur seçeneğini tavsiye etmiştik. Maç 2-1 bitti. Venlo Cambuur zaten basit bir maçtı. İlk yarısından gol, her iki yarıda gol, karşılıklı gollerle 2.5 üste taşınır demiştik. Maçı Cambuur 2-1 kazandı. Tek yanıldığımız Köln Bayern Münih maçıydı. 1-0 bitti. Paris Saint Germain Monaco'da zaten basit bir maçtı. Maçın karşılıklı gollerle 2.5 üste taşınmasını, ilk yarıdan golü ve <coughs> her iki yarıda da gol olurdu tavsiye etmiştik. Maalesef tek fireyle günü kapattık ama biz ana kuponumuzu onu almıştık. Ana kuponumuz gelmedi ama 4.90'lı kuponumuz çok güzel geldi. Pazar günü neler yapıyoruz? Hemen hızlı hızlı başlayalım. Çünkü fazlaca maçım var. Bu arada dediğim gibi iddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuna hepinizi bekliyorum. Yayının sonunda da bir Norveç kuponu bırakacağım. Ve bu kuponu da Telegram grubuna atacağım. Tabii ki bu kuponu biraz daha yüksek misli, özür dilerim, biraz daha yüksek orana çevirerek katıl gruplarımızla paylaşacağız. Katıl gruplarımızda neler yapıyoruz? Ücretsiz Telegram grubuna dün verdik. Cornell uygulamamızdan, skorlarımızdan, beklentilerimizden, yorumlarımızdan, her şeyimizden Ücretsiz Telegram grubunda paylaştık. Bunları da katıl gruplarımıza da paylaşıyoruz. Ücretimiz çok yüksek değil arkadaşlar. 250 lira <coughs> aylık 5 paket sigara parası kimseyi üzmeyecek bir rakam diye düşünüyorum. Evet, hızlı hızlı başlayalım. Pazar günü önce skor sorumla başlayayım. Saat 19'da Fenerbahçe Fatih Karagümrük maçının skorunu bilen herkesi ücretli grup tarih sonuna kadar ücretsiz olarak misafir edeceğiz. Gerçi zamanı azaldı. Bugün ayın 26'sı olacak. Bakarız arkadaşlar, konuşuruz. Bilen kişi çıkarsa belki de önümüzdeki aya da uzatırız arkadaşlar. Çünkü pazartesi alacağız 27'si. Son 3 gün yazık olur. Aralık ayını da uzatabiliriz. Konuşuruz arkadaşlar. Evet, ilk maçımız saat 13.30'da Kayseri Adana Demirspor. Arkadaşlar Kayserispor yeni hocasıyla birlikte son 4 haftada kayıpsız kapattı. Oldukça keyifli, zevkli maçlar çıkartıyor. Adana Demirspor da bir o kadar düşüş yaşıyor. Son 4 haftada maalesef bir tane galibiyet alabildi. Artı bu hafta Belhanda cezalı, Emre Akbaba sakat. Dolayısıyla gol yollarında sıkıntı yaşayabilirler ama her şekilde de ben Adana Demirspor'a güveniyorum. Yine gol ve gollerine devam edecektir. Kayserispor'dan zaten hiçbir şeyimiz yok. Mutlaka gol ve gollerini bulacaktır diye düşünüyorum. Bu maçın karşılıklı gol varı bence kaçınılmaz olur ama benim buradaki ana bahsim 2.5 üstü olacak. Çünkü Kayserispor evinde çok daha farklı oynuyor. Her zaman ne diyoruz? Taraflardan bir tanesini 3 tane atabilme potansiyeli varsa ki Adana Demirspor'a biraz zor 3 tane atar ama gene de ben Kayseri'den 3 tane gol neden olmasın diye diyorum. Evin 2 tane atarına 1.82 gibi bir oran verilmiş. Bence bu oldukça mantıklı, yüksek oran olduğu için ki zaten ben bekliyorum Kayseri'den 2 tane. Dediğim gibi benim buradaki ana bahsim 2.5 üstü olacaktır 1.38 orandan. Aynı zamanda da ev sahibinden de 2 tane gol bekliyorum arkadaşlar. Bunun da oranı 1.82, oran güzel olduğu için değerlendirmek istedim. Her zaman ne yapıyoruz? Taraflardan bir tanesinden 2 gol bekliyorsak ve de maçın karşılıklı gol <laughs> olabileceğini düşünüyorsak <coughs> karşılıklı golleri tek başına almıyoruz 1.30 orandan. KG ve üstü birleştirdiğimizde 1.47 gibi bir oran elde ediyoruz. Yaklaşık olarak %50'nin üzerinde fazla bir oran. Zaten düşük misli oynayıp yüksek oran kovalıyoruz. KG ve 2.5 üstü birleştirirsek 1.47 gibi bir oran yapar. Ben burada ilk yarısından da bu maçın mutlaka gol çıkabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla da yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse bence yanıltmaz diye düşünüyorum.
Bir diğer maçım saat 15.30'da Fürth Wehen. Arkadaşlar Wehen Kaiserslautern karşısında geriye düşmesine rağmen maçı kazanmasını bildi. Gol yollarında sıkıntı yaşatmıyor. Defansında da evlere şenlik, bizim tabii ki iddiacı sözüne göre evlere şenlik bir Wehen var. Fürth'e ben her zaman için güveniyorum. Sürekli de gol ve gollerini değerlendiririm Fürth'ün. Fürth'ü ben burada inanıyorum arkadaşlar. Fürth de atacaktır. Wehen de atacaktır. Karşılıklı gol vara 1.43 gibi bir oran verilmiş. Karşılıklı gol var oynamayı sevmeyen arkadaşlar 2.5 üstü de yönelebilirler. Çünkü ben Fürth'ten burada 2 tane gol bekliyorum. Benim buradaki ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır 1.43 oranından. Ama dediğim gibi Fürth'ten 2 tane gol bekliyorum. Bunun da oranı 1.47. Kuponumun birinde mutlaka bunu değerlendireceğim. Her zaman ne yapıyoruz? Bir taraftan 2 gol bekliyorsak ve maçın karşılıklı gol olacağını düşünüyorsak karşılıklı golleri tek başına almıyoruz. İkisini birleştirdiğimizde 1.65 gibi bir oran yapar. Bu da yaklaşık bize bir %40'ın üzerinde bir fazla bir oran elde eder. Düşük misli oynayıp yüksek oran kovalayanlar için. İlk yarısında da ben Fürth'ün gol atmasını düşünüyorum arkadaşlar. Bunun da oranı 1.48. Kuponumun birinde mutlaka ben bunu da deneyeceğim. Yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Bugün hep Almanya Ligi'nden gittik. Bakalım. 15.30'da gene Karlsruhe Nürnberg maçı var. Arkadaşlar iki takımı da anlatacak çok fazla bir şey yok. İkisinin de defansı evlere şenlik. Gol yollarında da herhangi bir problemleri yok. Bence burada bu iki takımın da birbirine gol atması oldukça kaçınılmaz olacaktır. Benim buradaki ana bahsim budur. 1.32 orandan. Tabii karşılıklı gol var oynamayı sevmeyen arkadaşlar maçın mutlaka 1-1'de kalmayıp taraflardan bir tanesi de ikinci golü bulacaktır. Ben burada biraz terse gitmek istiyorum. Karlsruhe evinde güzel oynayan bir takım. Dolayısıyla ben burada Karlsruhe'den 2 tane gol bekliyorum. Her zaman ne yapıyoruz? Az önce de söyledim. Taraflardan birinde 2 tane ve karşı rakipten de gol, yani bu maçın karşılıklı gol olmasını bekliyorsak karşılıklı golleri tek başına almıyoruz. KGB üstü birleştirdiğimizde 1.50 gibi bir oran yapıyor. Nereden baksanız %50, %60'a yakın fazladan bir oran elde edeceğiz. Düşük misli oynayıp yüksek oran kovalayan arkadaşlar için. Dediğim gibi Karlsruhe'nin de buradan 2 tane gol atmasını bekliyorum. Hatta ilk yarıdan bir tane gol atmasını bekliyorum. Bunun da oranı 1.61. Neden olmasın, değerlendirilebilir. Yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum.
Saat 15.30'da bir diğer Almanya Bundesliga'dan Kaiserslautern Holstein Kiel. Bu gene de arkadaşlar Kaiserslautern'i çok anlatmaya bir şey yok. Defansında çok büyük sıkıntılar var. Ama gol yollarında hiçbir sıkıntı çekmiyorlar. Holstein Kiel Kaiserslautern'e karşı bir tık daha iyi bir takım. Formda bir takım ama Kaiserslautern evinde mutlaka gol ve goller bulacaktır diye düşünüyorum. Holstein Kiel de boş geçmez. Bu maçın karşılıklı golleri kaçınılmaz olur. Benim buradaki ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır arkadaşlar. Tabi maçın 1-1'de kalmayıp mutlaka taraflardan bir tanesinin de ikinci golü bulabileceğini düşünüyorum. Bunun da oranı 1.42. Karşılıklı gol var oynamayı sevmeyen arkadaşlar 2.5 üstte buna da varım. Tabi ben burada biraz terse gitmek istedim gene. Ev sahibine güvenmek istiyorum. Kaiserslautern'ın evinde oynadığı için, çünkü oldukça agresif oynuyor. Ev sahibinden de 2 tane gol neden olmasın? 1.66 gibi bunun da bir oranı var. İlk yarısından da gene ev sahibinden gol bekliyorum. Kuponun bir tanesinde bunu mutlaka deneyeceğim. Bence oran çok güzel olduğu için 1.62 neden olmasın diye düşünüyorum. Dolayısıyla da ilk yarıdan gol beklediğim için yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Saat 16'da kendi ligimizden Samsun Beşiktaş'ın maçı var arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle bu maçı ana kuponlarınıza koymamanızı tavsiye ederim. Çünkü oranlar bana hiç de böyle mantıklı gelmedi. Beşiktaş'ın maçına Rıza Hoca geldi. Geçen hafta maça çıktıklarında Başakşehir'i 1-0 yendiler. Zaten olasıydı. Biz de o gün sadece kazanını aldık. Altına üstüne hiç bulaşmadık. Şimdi Beşiktaş biraz karışık. Hem Rıza Çalımbay belki 3 haftalığına geldi. Yeni seçimden sonra yeni yönetim belki tamam diyecek ya da devam diyecek ya da başka bir hoca bulacak, bilemiyoruz. Önlerinde seçim var. Kulüp karışık. Yönetim karışık. Hocanın durumu belirsiz. Dolayısıyla Beşiktaş maçlarına şu evreler pek fazla ana kuponlara koymamak lazım. Burada Beşiktaş kazanır mı? Düz kazanırına gitmek en mantıklısı. Oran çok güzel. 1.91 gibi bir oranı var. Denemek isteyenlere, taraf bahsi oynayan arkadaşlara sistem ya da tekli olarak denemek isteyenlere bol şans diliyorum. Samsunspor'da bu sezon biraz şanssız. Yani hücum güçlerinde iyiler, bol pozisyona giriyorlar ama son vuruşlarını bir türlü beceremiyorlar. Şanssız bir sezon geçiriyorlar. Bir yerde mutlaka Samsunspor patlayacak ya da devre arasında Yeni takviyelerle bir şeyler yapmaya çalışacaktır diye düşünüyorum. Ben burada ama Samsun'un da Beşiktaş'a gol atmasını bekliyorum. Yani aklımdan geçen aslında 1-2'lik bir Beşiktaş galibiyeti. Ama dediğim gibi asla ve asla ana kuponlara koymayın. Oranlar ters çünkü. Benim beklediğim gibi değil. 2.5 üstü bile yüksek oran verilmiş. Ben böyle bu kadar yüksek oran beklemiyordum. Çünkü biliyorsunuz ben oranlara bakmadan önce maçın skorlarını çıkartıyorum. Nasıl olabileceğini söylüyorum. Sonra dönüp oranlara bakıyorum. Oran bana biraz garip geldi. Ben asıl son söyleyeceğimi şimdiden söyleyeyim. Ben bu maçın 2-3 golde kalabileceğini düşünüyorum. Yani 1-1'de kalsa, Beşiktaş 2-0'da kalsa veya taraf Samsun 2-0'da olsa ya da taraflardan biri 2-1'de kazansa bu maçın 2-3 gol dışına çıkmayacağını düşünüyorum. En ideal bahis zaten 3.5 altıdır. İlk yarısından da fazla gol beklemiyorum. İlk yarı 1.5 altı 1.30 oran verilmiş. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Ama tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Ana kuponlarınıza bu maçı asla ve asla koymayın. Alacaksanız da 2-3 gol alın. 1.80 orandan oran aldığımıza desin bari. Ya da Beşiktaş'ın galibiyetine gidin taraf bahsi oynayanlar 1.91 güzel oran, kaçırmayın. Neden olmasın? Sisteme ya da tekli olarak ama bu şartla. <clears throat> Saat 16.30'da AZ Alkmaar Volendam'ın maçı var. Eski takipçilerim beni bilir. Volendam dedim mi benim aklımıza korner geliyor tabii ki. Bizde şu anda açık değil ama yurt dışında oynayan arkadaşlar en alt baremden kaça çıksa 8.5, 7.5, 9.5 artık. Bunu mutlaka değerlendirsinler. Bu maçta da korner çıkar. AZ Alkmaar'ın ayağına geçecek olan bir maçtır. İlk yarıdan en çok korneri Alkmaar kullanır. İşte maç sonu en çok korneri AZ Alkmaar kullanır. Burada ben AZ Alkmaar'dan net 3-0'lık bir galibiyet bekliyorum. Ha belki de 3-1 olur veya 4-0 olur. Bilemiyorum ama en az ben burada Alkmaar'dan 3 tane gol bekliyorum. Evin 2 tane atarına zaten oran açılmamış doğru dürüst. 3 atarına gitmeniz gerekiyor. 1.48 gibi bir oranı var. Ama benim buradaki ana bahsim Alkmaar'ın handikaplı kazanırı olacak. 1.28 orandan. Bu iddaanın kendi sitesinde 1.35'tir. Yurt dışından oynayan arkadaşlar 1.40-1.45 bandında bunu değerlendirsinler. Bence oldukça keyifli, zevkli bir maç. Yanıltmayacak bir maç olur diye düşünüyorum. 2.5 üzerinde bir alırsanız bunun da oranı 1.30. Buna da varım. Dediğim gibi Alkmaar'dan ben en az 3 tane gol bekliyorum zaten. Tek başına da maçı 2.5 üstü bile taşır. 2.5 üstü maalesef oran vermediği için çok fazla gitmedim. 3.5 üste gider mi?
Volendam destek verirse gider, vermezse gitmez arkadaşlar. Onun için 3.5 üste de gitmek istemedim. Handikaplı kazanır bence hiç de fena değil. İlk yarısından da Alkmaar'dan gol bekliyorum. Bizde açık değil maalesef. Yurt dışından oynayanlar AZ Alkmaar'ın ilk yarı golünü alıp ceplerine koysunlar. Her türlü ana kupona bile girer. Biz neye gideceğiz? Mecburen ilk yarı 1.5 üstüne gideceğiz. Bunun da oranı 1.77. Denemek isteyenlere bol şans diliyorum. Şurada şöyle bir oran daha buldum. Oran da çok güzel ve gelmesi olasıdır bence. Ev sahibi her iki yarıyı da kazanır. Bunun da oranı 1.85. Ben kuponun bir tanesinde de bunu deneyeceğim. Ama benim buradaki ana bahsim handikaplı kazanır olacak. İlk yarısından da gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse bence yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Saat 17'de Tottenham Aston Villa maçı var. Bu maça da arkadaşlar çok fazla anlatacak bir şey yok. Tottenham'ı zaten biliyoruz. Aston Villa'nın da burada gol atması olasıdır. Maçın karşılıklı gol varı kaçınılmaz olacaktır. Çok düşük oran vermişler, 1.26. Maçın aynı zamanda 1-1'de kalmayıp mutlaka taraflardan bir tanesi ikinci golü bulur diye düşünüyorum. Ne yapıyoruz? Karşılıklı gol var ve 2.5 üstü birleştirdiğimizde 1.41 gibi bir oran elde ediyoruz. En azından %60'a yakın daha fazla bir oran elde edeceğiz. Maçın aynı zamanda ben 3.5 üstü bile taşınmasını bekliyorum. İlk yarısından bence burada, hatta şöyle söyleyeyim, ben yani ilk yarısında karşılıklı gol bekliyorum. Yani bu karşılıklı gol var ya, ben ilk yarıdan bekliyorum arkadaşlar. İlk yarı 1.5 üstü ortaya alırsak 1.95, ilk yarı karşılıklı gol alırsak 2.98. Bunlar da denemeye değer oranlar. Oran çok güzel ama sistem ya da tekli de ve düşük misli tabii ki. İlk yarı karşılıklı gol alırsak 2.98 gibi bir oranı var. Neden olmasın derim. Ama ilk yarısında mutlaka gol çıkacaktır. Yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Bu maçta taraf bahsine kesinlikle bulaşmayın. Çünkü her iki tarafında kazanma ihtimali oldukça yüksek ve bakarsınız ki belki maç 1-1'de ya da 2-2'de bitebilir. Taraf bahsine bulaşmayın. Gollere yönelmek en mantıklısıdır. Karşılıklı gol var bence yanıltmaz. Saat 17.30'da Heidenheim Bochum maçı var arkadaşlar. Evindeki aldığı puanlarla Heidenheim ligde kalmayı bence başaracak diye düşünüyorum. Çünkü puanları genelde evinde alıyor. Bochum da alt sıralardaki takımlarla arasındaki puan farkı açabilmek için bence puan alması gerekiyor. Hazır Heidenheim gibi bir takım bulmuş. Bence bu maçta da her iki takımın birbirine gol atması oldukça olası diye düşünüyorum. Karşılıklı gol benim buradaki ana bahsim olacaktır. 1.34 orandan. Maçın aynı zamanda 1-1'de kalmayı mutlaka Taraflardan bir tanesi de ikinci golü bulacaktır. Ben burada Heidenheim tarafındayım. Evin iki tane gol atanına da 1.66 gibi güzel bir oran verilmiş. Denemeye değer. Aynı zamanda da ilk yarısından da gol bekliyorum. Bunu da ev sahibi tarafından bekliyorum. 1.61'de bunun oranı var. Bence çok güzel. Denemeye değer. Oranlar çünkü oldukça yüksek. Tabi karşılıklı gol var oynamayı sevmeyen arkadaşlar 2.5 üst buna da varım. Her zaman dediğim gibi taraflardan bir tanesinden 2 gol bekliyorsak ben Heidenheim'den 2 tane gol bekliyorum. Dolayısıyla karşılıklı gol varı tek başına almıyoruz. İkisini birleştirdiğimizde 1.53 gibi bir oran elde ederiz. Yaklaşık %30 daha fazla. Nasıl olsa düşük misli oynayacağız. Biraz yüksek misli kovalayalım derim. Ve ilk yarısından da gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerse yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar son maçım. Tabi son maçım dediğime bakmayın. Ayrılmayın. Norveç kuponunu paylaşacağım. Yaklaşık 2 oranlı bir kupon. Tabi dediğim gibi bunu 3, 3.5'a çıkartmak sizin elinizde. Onu da anlatacağım ama yalnız orayı Telegram grubuna saklayacağım. O şekilde yapmak isterlerse oranı yaklaşık 3'ün üzerine çıkartırlar. Onu da Telegram grubunda paylaşacağım. Onun için bu videoyu erken izleyen arkadaşlar Telegram grubumuza gelsinler. İddaalıyız Bekir Tanrıverdi olarak. Zaten Telegram grubunun linkini de yorumların altına bırakacağım. Böyle oynamak isteyenler, bana yeterli diyenler iki oran alıp değerlendirebilirler. Ama ben bunu 3, 3.5'a çıkaracağım arkadaşlar. Kuponumuz da hazır. Evet, son maçımız Fatih Karagümrük Fenerbahçe maçı. Fenerbahçe daha doğrusu evinde oynuyor. Arkadaşlar zaten skor sorumdu. Yorumları bekliyorum. Çok fazla detaylandırmayacağım. Bu maçın 2.5 üstü kaçınılmaz olacaktır. Fenerbahçe'den zaten 2 tane 3 tane gol bekliyoruz. Fakat ev sahibinin 2 tane gol atarına 1.21 gibi komik bir oran açılmış. Maalesef biz bunu almayacağız veya da belki de üçlü kuponları ancak değerlendirebiliriz. İkili kuponlarda da ev sahibinin 3 tane gol atarı neden olmasın 1.77 değerlendirilebilir. Ben burada arkadaşlar şimdi Fenerbahçe'nin kazananına çok komik bir oran açılmış. Ben burada Karagümrük'e haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Burada ben Karagümrük'ten de gol bekliyorum. Bunun oranı 1.77. Karşılıklı gol var. Tabi Fenerbahçe'den 2 tane 3 tane gol bekliyoruz ya. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Karşılıklı gol var ve 2.5 üstü birleştirdiğimizde 1.95 gibi güzel bir oran elde ederiz. Bunu da ama tekli ya da sistem ancak atabilir. Çünkü karşılıklı gol var her zaman için risklidir. Hele hele Fenerbahçe ile de oynuyorsanız ama bence ben Karagümrük'ün hücum gücüne güveniyorum. Fenerbahçe'nin de defansına çok güvenemiyorum. Bundan dolayı da karşılıklı gol varı ben deneyeceğim. Maçın aynı zamanda da 3.5 üstü bile taşınmasını bekliyorum. Bunun da oranı 1.98.
Maçın Fenerbahçe tarafından kazanılmasını beklediğimde 1.5 üzerinde 1 alırsanız 1.30 gibi bir oranı var. Ancak böyle üçlü kuponlara girebilir. Ama ikili kuponlara da nasıl yapacağız? Risk alıp 2.5 üzerinde 1 alacağız. Bunun da oranı 1.54. Evet arkadaşlar. Şimdi Norveç kuponunu paylaşacağım. Bir saniye hemen açayım. Kağıdı kalemi de hazırlayın. Çünkü söyleyeceğim, geçeceğim. Saat 3'ü de saat 19'da Brann Bodo Glimt maçı. Aalesund Viking, Sarpsborg Molde. Bu üçünün de golle geçmesini bekliyorum. 2.5 üst bence oldukça ideal olacaktır. Bunun da oranı 1.94, yaklaşık 2 oran. Üçüne 2.5 üst alıp geçebiliriz. Tabi bu oranlar iddaanın kendi sitesindeki oranlar arkadaşlar. Nesine de biraz daha düşük bunlar. Bu kuponu ben yaklaşık 3 orana çıkarttım. Bunu da ücretsiz Telegram grubunda ikisini de paylaşacağım. Hangisini oynamak istiyorlarsa tercih onların olacak. Mislilerine göre kendileri ayarlayacaklar kuponunu nasıl oynayacaklarını. Onun için Telegram grubumuza hepinizi erkenden bekliyorum. Pazar günü oraya da bu kuponları paylaşacağım. Evet arkadaşlar, maçlarım bu kadar. Bir de burada hazır YouTube kuponu yapalım. O çünkü Norveç kuponu da ayrı. Bir de YouTube kuponu yapalım. Fürth ev sahibi 2 atar ve AZ Alkmaar handikaplı kazanır. Bakalım eğer oran güzelse, yeterliyse bu ikisini alıp geçelim. 1.47 AZ Alkmaar'ın handikaplı kazananı da 1.28. 1.88, 1.90 yapar arkadaşlar. İddaanın kendi sitesinde bu 2'dir. Yurt dışından da 2.25, 2.30'dur. Bence yeterli bir bahis seçeneğidir. Dediğim gibi Fürth 2 tane atar ve AZ Alkmaar handikaplı kazanır. Arkadaşlar abone sayımız az. Beni lütfen abone olarak izleyin. Bakıyorum %30'un üzerinde abone olmadan izleyenler var. Çok zor değil arkadaşlar. Sol tarafta bir abone ol tuşu var. Sağ tarafta da bir zil işareti var. Zil işaretinde tıklayacaksınız ki bildirimleri açacaksınız ki bir dahaki videolardan haberdar olabilirsiniz diye. Kanalıma çıkmadan önce de bir beğeni, bir de nokta dolusu bir yorum bırakırsanız harika olur. Zaten Fenerbahçe Fatih Karagümrük maçının skorunu bilen herkesi ücretli grupta ağırlayacağız. Büyük ihtimalle de Aralık ayında da ağırlayacağız arkadaşlar. Bir ay boyunca bekliyoruz yorumlara. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.